Kadro Yayınları Organik Kimya Soru Bankası Karbon Kimyasına Giriş Lewis Formülleri 1 testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda CH3CN molekülü için uygun Lewis yapısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? CH3CN bileşiğini oluşturan elementlerin Lewis yapılarını bir çizelim. Karbon elementinin proton sayısı 6, 2, 4 olduğu için karbon elementinin sembolü etrafında değerlik elektron sayısı 4. 4 tane nokta var. 4 tane ortaklanmış elektron var. 4 tane bağ yapacak arkadaşlar. Hidrojen elementinin değerlik elektron sayısı 1 olduğu için bir tane ortaklanmış elektron var. Bir tane bağ yapacak. Azot atomunun da değerlik elektron sayısı 5 olduğundan dolayı Lewis yapısını çizersek 1, 2, 3, 4, 5, 3 tane bağ yapacak konumda. Çok bağ yapan atomlara merkez atomlar denir. Önce bu atomlar yazılır. Karbon merkez atomu olduğu için ve 2 tane karbon olduğu için önce bunları yazıp bunları birbirine bağladık. Daha sonra da diğer atomları bunların etrafına dağıtacağız. 3 tane hidrojeni buraya dağıttık arkadaşlar. Azot atomu da 3 tane bağ yapabilecek konumda olduğundan dolayı karbonun 3 tane ortaklanmış elektronuyla azotun 3 tane ortaklanmış elektronu 3 tane bağ yaptılar. Azotun üzerinde bir adet ortaklanmamış elektron çifti bulunacak. Üçlü bağ olacak. Tekli bağlar olacak. A şıkkı sorunun doğru cevabı olur. Azotun üzerinde bir tane ortaklanmamış elektron çifti olmalı. Karbon üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri olmaz. İkinci sorumuzda aşağıda verilen elementlerden hangisinin azot elementiyle oluşturacağı bileşiğin ortaklanmış elektron çifti sayısı en azdır? Hemen bakalım arkadaşlar. Azot elementinin Lewis yapısına 2, 5 olduğundan dolayı azot atomunun değerlik elektron sayısı 5, üzerinde bir adet ortaklanmamış elektron çifti bulunur. Ortaklanmamış elektron çiftlerini arıyoruz zaten. Oksijen elementi, hidrojen elementine bakalım. Hidrojen elementinin 1 Lewis yapısında tek noktası var. Oksijen elementinin 2, 6, Lewis yapısında oksijen atomunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 adet ortaklanmamış elektron çifti var. Flor atomunda ise 2, 7 olduğundan dolayı flor atomu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 adet ortaklanmamış elektron çifti var. Kükürt 16, 2, 8, 6, kükürt atomunun sembolü etrafında 6, 2 adet ortaklanmamış elektron çifti var. Klor 17'de ise 7A grubu element olduğu için değerlik elektron sayısı 7 olacak. Ve sembolü etrafında da 3 adet ortaklanmamış elektron çifti bulunacak arkadaşlar. Şimdi geçelim formüllerini oluşturmaya. Azotun üzerinde bir adet ortaklanmamış elektron çifti vardı. Hidrojenin de bir adet ortaklanmamış elektron çifti olduğu için azotla hidrojen arasında NH3 molekülü oluşur. Bu yapıda bir adet ortaklanmamış elektron çifti vardır. Azotla oksijen arasındaki yapıya bakalım arkadaşlar. Azotla oksijen arasında oksijen atomunun üzerinde şöyle iki adet ortaklanmamış elektron çifti bulunacak. Buradaki bağları oluşturduktan sonra Sonuçta azot atomunun üzerinde yani bu molekülde 3 tane ortaklanmamış elektron çifti kalıyor. Bir tane ortaklanmış elektron çifti kalıyor. Bir tane ortaklanmış elektron kalıyor. 3 diyebiliriz buna da arkadaşlar. Çünkü flor ve klorlara bakarsanız onlar da en fazla olduğu için onları da eleyeceğiz. NH3 molekülünde şu anda 1 çıktı. Onun için doğru cevabımız A şıkkı olacak. Burada bir kere en az 2 tane mevcut. B şıkkında. C şıkkına geçtiğimiz zaman arkadaşlar azot atomunun yine aynı şekilde yazdık. Florun da ortaklanmamış elektron çifti, ortaklanmış elektronu 1 adetti. Üzerlerinde de 3 adet ortaklanmamış elektron çifti şu şekilde çizgilerle gösterdim daha hızlı ve pratik oluyor diye. 3, 6, 9, 10 tane ortaklanmamış elektron çifti mevcut. Azot atomuyla oksijenin oluşturduğu yapı, azot atomuyla kükürdün oluşturduğu yapıda da aynı şekilde olacak arkadaşlar. Şu şekilde olduğundan dolayı kükürt de 6A grubunda olduğu için şöyle bağlar oluşturduktan sonra 3 adet ortaklanmamış elektron çifti kalacak. Bir tane de oktet boşluğu kalacak. Dolayısıyla burada ortaklanmamış elektron çifti 3'tür diyebiliriz. Klorla oluşturduğu bileşikte de 7A grubuyla yaptığı, florla yaptığı bileşiğin aynısı olacak. Bu sefer klorlar gelip bağlanacak. Klorların her birinin üzerinde 3'er adet ortaklanmamış elektron çiftleri mevcut olduğundan dolayı da burada toplam 10 adet ortaklanmamış elektron çifti olacak. Üçüncü sorumuzda Lewis yapısı şeklinde olan bileşik ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Molekül formülü 2 adet karbon atomu mevcut, 4 tane hidrojen mevcut, 2 adet de oksijen mevcut, C2H4O2 şeklindedir. Doğrudur. Yapısındaki tüm atomlar oktet kuralına uymuştur. Oktet kuralına uyma demek son katmanda 8 elektron bulundurma demek. Oysa ki hidrojen elementi son katmanında 2 elektron bulundurarak dublet kuralına uymuştur. Onun için B şıkkı yanlıştır. Yapısında 8 tane ortaklanmamış elektron bulunmaktadır. Ortaklanmamış. Oksijenlerin üzerindeki elektronlar ortaklanmamış elektronlardır. 4, 6, 8 tane ortaklanmamış elektron vardır. Yapısında 8 tane bağlayıcı elektron çifti bulunmaktadır. Bağ yapan elektronlar bağlayıcı elektron çiftidir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bağlayıcı elektron çifti vardır. Yapısında ortaklanmamış elektronların tamamı oksijen atomuna aittir ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda X atomunun flor 9 ile oluşturmuş olduğu molekülün Lewis yapısı bize verilmiş. Gördüğünüz gibi 4 tane flor bağlanmış. Demek ki X atomunun arkadaşlar son katmanında 4 adet ortaklanmış elektron mevcut ve X atomu 4 tane bağ yapabilecek konumda. Oksijen atomu ise oksijenle oluşturacağı bileşiğin Lewis yapısı bize soruluyor. Oksijenin değerlik elektron sayısı 6'dır arkadaşlar. Lewis yapısını çizdiğimiz zaman 2 adet ortaklanmamış elektron çifti, 2 adet ortaklanmış elektron kalır.
Oksijeni X'in etrafına yerleştirelim ve ortaklanmış elektronlarla bağları oluşturalım. Şuradan bir bağ oluşturacak, şuradan bir bağ, şuradan bir bağ, şuradan bir bağ. Dolayısıyla moleküldeki atomların tamamı oktetini tamamlamış oldular. Burada oksijenin üzerindeki ortaklanmamış elektronlar yazılmamış. İki tane oksijen olması gerekiyor. İki tane oksijen olması gerekiyor. Burada oksijenin üzerinde şuradaki ortaklanmamış elektronlar yazılmamış. Dolayısıyla E şıkkı sorunun doğru cevabıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda bir molekül ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre yukarıdaki bilgileri verilen molekülün Lewis yapısı aşağıdakilerden hangisidir? Ortaklanmamış elektron çifti sayısı 10. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 3 de burada var, 3 de burada var, 3 de burada var, 12. 1, 2, 3, 3, 3 adet burada. Her birinde 3'er adet var. 9. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ortaklanmamış elektron çifti 3'er adet. 3, 6, 9 oldu. Dolayısıyla bunu denedik. Doğru cevabımız direkt 5 çıktı arkadaşlar. Bağlayıcı elektron çifti sayısı 3. Bağlayıcı elektronlarda bağ yapan elektronlarda bağlayıcı elektron çifti sayısı da 3'tür. Altıncı sorumuzda aşağıdaki moleküllerden hangisinin bağlayıcı elektron çifti sayısı ile ortaklanmamış elektron çifti sayısı eşittir? O zaman bu elementleri, aşağıdaki moleküller oluşturan elementlerin Lewis yapılarını yazarak başlayalım. Hidrojenin değerlik elektron sayısı 1 olduğundan dolayı sembolü etrafında tek noktası olacak. Berilyum atomunun değerlik elektron sayısı 2 olduğu için sembolü etrafında 2 tane noktası olacak. Karbon atomunun değerlik elektron sayısı 4 olduğu için sembolü etrafında 4 tane nokta, 4 tane bağ yapabilecek konumda. Azot atomunun değerlik elektron sayısı 5 olduğu için 1, 2, 3, 4, 5 tane noktası bulunacak. Oksijen atomunun değerlik elektron sayısı 6 olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 2 tane bağ yapabilecek konumda. Klor atomunun da değerlik elektron sayısı 7 olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir tane bağ yapabilecek konumda. Geldik karbondioksite. Karbondioksitten itibaren devam edelim. Karbon atomumuz merkez atom olacak. Çünkü çok bağ yapan atom. Oksijenleri bunun etrafına dağıtacağız. Oksijen atomlarını bunun etrafına dağıttık. Şunlar bağları oluşturacaklar arkadaşlar. Bağlayıcı elektron çifti sayısı 4. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı 4. Dolayısıyla altın soruda doğru cevabımız A şıkkı olur.
Diğerlerine de bakalım. Azot atomunun üzerinde bir adet ortaklanmamış elektron çifti var. Hidrojenlerle bağları gerçekleştirdi. 3 tane bağlayıcı elektron çifti, bir tane ortaklanmamış elektron çifti var. Karbon atomu klorlarla şu şekilde 4 adet bağı gerçekleştirdi. Her bir klorun üzerinde 3'er adet ortaklanmamış elektron çifti mevcut. Bu molekülde 12 tane ortaklanmamış elektron çifti, 4 tane ortaklanmış elektron çifti mevcuttur. SO2 molekülünde ise şu şekilde oksijen atomuyla bağın bir tanesini gerçekleştirdi. Diğerini de diğer oksijen atomuyla gerçekleştirdi. Ama oksijenlerde bir adet oktet boşluğu kaldı. Onun için de şurada kükürt atomu değerlik elektronun bir tanesini oksijene verirken diğeriyle de çift bağı gerçekleştirir. Yani şu şekilde olur. Arkadaşlar Lewis yapısı burada SO2'nin şu şekilde bir Lewis yapısı olur. Dolayısıyla 2, 4, 5, 6 tane ortaklanmamış elektron çifti varken 3 adet ortaklanmış elektron çifti vardır. Berilyum atomu 2 bağ yapabilecek konumdaydı. Klorlarla şu şekilde kovalent bağlarını gerçekleştirdi. 6 adet ortaklanmamış elektron çifti, 2 adet ortaklanmış elektron çifti vardır. 7. sorumuzda baş grup elementi olduğu bilinen X ve Y elementleri arasında oluşan XY3 bileşiğinin Lewis yapısı bize verilmiş. Lewis yapısında iyonlar olmadığına göre X ve Y'nin her ikisi de ametaldir arkadaşlar. X'in değerlik elektron sayısına bakacak olursak son katmandaki elektron sayısı 3. Şöylelikle X atomunun değerlik elektron sayısının 5 olduğunu buradan tespit etmiş olduk. X atomu 5A grubunda oluyor. Y atomunun da değerlik elektron sayısı 2, 4, 6, 7'den dolayı Y atomunun da değerlik elektron sayısı 7'dir. O da 7A grubunda bulunan bir ametaldir. X elementin temel halde elektron dağılımı 5A grubu elementlerinin elektron dağılımları P3 ile sonlanırken 7A grubu elementlerinin elektron dağılımları P5 ile sonlanır. P3 ile sonlanmaktadır ifadesi doğrudur. XY3 molekülünde ortaklanmamış elektron çifti sayısı 9'dur. XY3 molekülünde Y'lerin üzerinde 3 adet ortaklanmamış elektron var. 3 tane Y olduğu için 9 ama 1 adet de X'in üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Toplam 10 tanedir. XY3 molekülündeki bütün atomlar oktet kuralına uymaktadır. XY3 molekülüne baktığımız zaman her bir atom son katmanda 8 elektron bulundurmuş. Oktet kuralına uymuş. Doğru, doğru bir cevaptır. Sorumuzun doğru cevabı da C şıkkıdır arkadaşlar. 8. sorumuzda aşağıdaki verilen moleküllerden hangisinin Lewis yapısı karşısında hatalı olarak verilmiştir? Karbon elementinin değerlik elektron sayısı 4'tür arkadaşlar. Karbon elementinin proton sayısı 6 olarak verilmiş 4. Dolayısıyla Lewis sembolünde 4 tane nokta vardır. Oksijen elementinin değerlik elektron sayısı ise 6'dır. Sembolü etrafında oksijen atomunun 6 tane nokta mevcuttur. Karbon atomu 1, 2, 3, 4. Oksijen atomu 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Diğer oksijen atomu 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde. Şunlar şu şekilde bağları gerçekleştirecekler. Dolayısıyla oksijenlerin üzerinde de ikişer adet ortaklanmamış elektron çifti kalacak. Doğrudur. Azot atomunun değerlik elektron sayısı 7 olduğu için, değerlik elektron sayısı 5 olduğu için 5 tane noktası mevcut. Hidrojen atomunun değerlik elektron sayısı 1, bir tane noktası mevcut. Azot atomunun değerlik elektron sayısı 5'ti. Hidrojenle geldi. Şu şekilde 3 adet bağını oluşturdu. Dolayısıyla doğrudur. Bor atomunun değerlik elektron sayısı 3'tür. Lewis sembolü de şu şekilde gerçekleşir ve mümkün olan en uzak noktaya iter. Bağlar elektronlardan oluştuğu için. Klor atomunun da değerlik elektron sayısı 7 olduğundan dolayı arkadaşlar şu şekilde bir adet bağ yapabilecek konumdadır. Bor merkezde bulunur. Klorlar buna 120 derecelik açıyla bağlanırlar ve klorların üzerinde de ortaklanmamış elektron çiftleri mevcuttur. Doğrudur. Oksijen atomu merkezde bulunur çünkü iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Hidrojenler de buna bağlanırlar. Yapı doğrudur. Kükürt atomu SO2. SO2 molekülüne bakacağız arkadaşlar. SO2 molekülünde ise kükürt atomunun yazmadık. Kükürt atomu 16 olduğu için 2, 8, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kükürt atomunu yazdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oksijeni yazdık. 5, 6. Diğer oksijeni yazdık. 5, 6 şeklinde. Bunlar şöyle bağı gerçekleştirdikten sonra şuradaki bir elektronu buraya oktet tamamlamak için gönderirken diğeriyle şurada bağ yapıyordu. Kükürdün Lewis yapısı ise arkadaşlar şu şekilde gerçekleşiyor idi. SO2'de Lewis yapısı bu şekildedir. Onun için yanlış verilmiştir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. 9. sorumuzda X ve 2 molekülün Lewis yapısı şeklindedir. Buna göre X ve Y elementlerinin periyodik cetvelde bulundukları gruplar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? X atomunun değerlik elektron sayısına bakalım arkadaşlar beraberce. Gördüğünüz gibi X atomunun değerlik elektron sayısı 4'tür. Son katmanda 4 tane elektronu mevcuttur. Onun için de 4A grubunda yer alır. Y atomunun değerlik elektron sayısına bakacak olursak Y atomunun da değerlik elektron sayısının 6 olduğunu görüyoruz. Değerlik elektron sayısı 6 olduğu için de 6A grubunda yer alır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 10. sorumuzda periyodik cetvelde yerleri verilen X, Y, Z ve T elementlerinin kendi aralarında oluşturacağı bileşiklerin Lewis yapıları aşağıdakilerden hangilerinde doğru olarak verilmiştir? X'in hidrojen olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. 1A grubunda Lewis yapısı bu şekilde.
Şuradan itibaren 3A grubu başlıyordu. 4A, 5A, 6A ve 7A şeklinde sıraladık. O zaman Y elementi 4A grubunda değerlik elektron sayısı 4. Lewis yapısında 4 tane noktası var. Z elementi 6A grubunda değerlik elektron sayısı 6. O zaman Lewis yapısında 6 tane nokta var. T elementi 7A grubunda, o zaman değerlik elektron sayısı 7. Lewis yapısında 7 tane nokta var. Şimdi moleküllerimize bakalım. Y'nin etrafına 4 tane X gelecek. X'lerin üzerinde nokta bulunmayacak. Z ile Y arasında ikili bağlar oluşacak. Y merkezde bulunacak. Z iki bağ yaptığı için ikili bağlar oluşacak şu şekilde. Burada da yine ikili bağlar oluşacak. Z'nin üzerinde 2 adet ortaklanmamış elektron çifti kalacak şunlar. Bu da doğru yazılmıştır. Pardon, yanlış yazılmıştır arkadaşlar. Çünkü Y'nin üzerine ortaklanmamış elektron çifti koymuş. 2, 4, 6, 8, 10 tane yaptı okteti. Okteti 8 olması lazım. Son katmanda 8 elektron bulundurması lazım. Yanlış yazılmış. Burada Y 4 tane bağ yapabilecek konumda. 4 tane ortaklanmış elektronu var. Yanlış yazılmış. C şıkkında birinci öncülümüzü açıkladık. Doğru. İkinci öncülde yine Y'lerle ikili bağ yaptı ve Z'lerin üzerinde ortaklanmamış elektronlar var. Doğru. Z 2 adet bağ yapabiliyordu. T'de 1 adet bağ yapabiliyordu. T'nin üzerinde 3'er adet ortaklanmamış elektron çifti var. Z'nin üzerinde de 2 adet ortaklanmamış elektron çifti var. Doğru cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. D şıkkında Y atomunun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmaz. E şıkkında ise yine Z atomunun üzerinde 2 adet ortaklanmamış elektron çifti olması lazım. 2 tane T bağlanabilir. 3 tane T bağlanamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. 11. soruda nitrat iyonunun Lewis formülü şeklindedir. Buna göre nitrat iyonu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Merkez atomun değerlik elektron sayısı 5'tir. Merkez atomumuz azot atomu. Zaten bize proton sayıları da verilmiş. Azot atomunun proton sayısından hareket ettiğimiz zaman son katmandaki elektron sayısına değerlik elektron sayısı denir. Ve merkez atom da azot atomudur. Çünkü azot atomunun üzerinde 3 tane ortaklanmış elektron vardır. 3 bağ yapabilir. Çok bağ yapan atoma merkez atom denir. Oksijen atomunda ise arkadaşlar 2, 6'dır. Oksijen atomunun değerlik elektron sayısı 6 olduğu için 2 adet ortaklanmış elektronu vardır. 2 tane bağ yapar. Merkez atomumuz onun için azot atomudur. Azot atomunun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bulunmaz. Lewis yapısına baktığımızda azot atomunun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti kalmadığını görüyoruz. Şuradaki ortaklanmamış elektron çiftleri de bir tanesi dışarıya verilirken diğeri de oksijen oktet boşluğunu tamamlamıştır. Bağlayıcı elektron çifti sayısı 3'tür. Bağlayıcı elektron çifti sayılarına baktığımız zaman 2, 3, 4 tanedir. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız 1 ve 2 B şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.